Günaydın. Japonya'da 3. gün. Bugün Himeji Kalesi'ni ziyaret edeceğiz. O bölgeyi gezeceğiz. Ama ondan önce yapmamız gereken bir şey var. Powerbank'im bozuldu. Bir tane almak için şu an alışverişe çıktık. Dün akşam geldim buraya. O kadar kalabalık, o kadar kalabalıktı ki vazgeçtim. Direkt çıktım. Sabah saat 7 sularında buradayız şimdi. Dün biraz bakma şansım oldu. Dur, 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 dur. Şuradan gidiyorduk. Gidip alışverişimizi yapacağız. Himeji'deyiz. Ya buraya gelmem bir 2 saatimi kadar aldı. Yani hızlı tren kullanmadım. Belki de ondan dolayıdır. Hızlı trenin ne kadar süreceğini açıkçası bilmiyorum. Evet, hava burada çok sıcak. İndikten sonra bir acıktım. Hani bayağı bir acıktım. O arada bir onigiri, bu pirinç topu dediğimiz şeylerden deneme şansım oldu. Ama videoyu alamadım. Çünkü çok açtım. Yani o hiç aklıma çekeyim, kurgusunu yapayım gelmedi. Tunalı olanını denedim. Fena değil. Başka bir zaman başka bir türünü deneriz. Şimdi kaleye doğru ilerliyoruz. Yani girişten müthiş bir yer olacağı o kadar belli ki. Şöyle bir girişimiz var. Evet, fotoğraf çekilenler, kalemiz. Birazdan ona çıkacağız. Bu ana bahçesi sanırım. Bakalım. Koka-en, yanlış hatırlamıyorsam bir bahçe var. Orayı çok merak ediyorum ben kaleyle birlikte. Hem orayı hem de bahçeyi gezeceğiz. Evet, biletimizi aldık, girişimizi yaptık. Henüz daha kaleye çıkmadık ama bir tırmanış yolumuz var. İşte şu güzelliğe gideceğiz. Ya bu ya, gerçekten bu. Yani biz animeciyiz arkadaşlar. <laughs> Bu ya, anlatabiliyor muyum? Bu samuray hissi, bu Edo hissi. Yani bunlar için geldim ben buraya. Şimdi Osaka Kalesi'ne de gitmiştim. Ki gidin, görün. Ama buranın verdiği his daha farklı. Allah'ım çıldırıyorum. Kapıya bak. Kapıya bak. <laughs> Gerçekten ya bu kale benim 3 günlük şu gezide Allah'ım. Allah'ım. Of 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 of. Çıldırıyorum.
Kalenin içindeyiz. Biraz sessiz konuşmaya çalışıyorum malum saygıdan. Şöyle bir alandayız şu an. Yani insanlardan görmesi pek mümkün olmayabilir ki zaten benim için önemli olan kısmı göstereceğim şimdi size. Bu arada girişte ayakkabılarımızı çıkarttılar. Bayağı böyle çorapla <laughs> kale geziyorum. Allah'ım. İşte aslında benim için önemli olan alan. Yapılar görüyorsunuz. Tavan görüyorsunuz. Ahşap. Allah'ım sürgülü pencereler. Ay, yani heyecandan biraz videoyu sallamış olabilirim ama yani çok mutlu olabilirim şu an. Kaleden indik. Bayağı bir tırmandık kaleye çıkarken devamında. Bütün katlar ilk katta gösterdiğim gibiydi. O yüzden diğerlerini çekmedim. Onun yerine kendimi <laughs> tamamen keyfe bıraktım diyebilirim. Burası Daimyo diye bir müzemsi bir yer. Sorry. Ha, bu kelimenin anlamını açıkçası hatırlamıyorum. Ama sanki kılık kıyafetle ilgili bir şey olabilir mi ya? Yok değildi, başka bir şeydi. Bilmiyorum. Valla anime Japoncam şu an hatırlatmıyor. Şuraya bir bakalım. Sorry. Aa, güzel. Kelimenin anlamına baktım. Utanarak söylüyorum ki hükümdarmış. Yani biz nasıl unuttuk bu kelimeyi? Yapacak bir şey yok. Kısa bir özet geçersek ben buraya gelinmesi taraftarıyım. Ya doğru bir kıstas olmayacak ama Osaka Kalesi ile kıyaslıyorum ister istemez ve burası daha eski, daha gerçekçi bir kale. Zaten dünya mirası listelerinde de yer alması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Gelin görün. Evet, bahçemize geldik. Şimdi sizi buranın güzelliğiyle baş başa bırakacağım.
Bahçemizden çıktık. Yolumuza devam ediyoruz. Yanlış okumadıysam Honmoji Street denilen yerdeyiz. Biraz dükkan gezeceğiz. Bulabilirsek soğuk bir şeyler içeceğiz ya da yiyeceğiz, artık bakacağım yani. Ama canım çok fena bir şeyler istiyor şu an. Böyle serin serin <laughs> buz buz. Neyse. Bakalım tatlı dükkanlar Evet. Şöyle bir parfait diye bir şey aldım. Deneyeceğiz. Yaklaşık 530 yen kadardı.
Olur. Olur olur. Neymiş ya? Yenir. Dotonbori'ye geri döndük. Yolda gelirken de şöyle bir göstereyim. Sokak atıştırmalığı aldım. O çok sıcak. Böyle sıcak, biraz soğumasını bekliyorum. Şöyle göstereyim. İçinde yengeç atı varmış. Yanına bir de sos verdiler. O da şöyle. Yani büyük ihtimalle mayonez bu. Önce bir mayonezsiz tadına bakacağız.